Herkese merhaba arkadaşlar Starşı kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için tıran çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftliğinden yepyeni görüntüler geldi. Çiftten gelen yeni görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftliğine dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimlere açık tutun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.